Evet. Piknik alanı burası. Bayraklarla süslemişler. Aileler gelmiş. Masalarını hazırlamışlar.
Hani şey nerede? Seninki nerede? Arabalar arkadan dolaşıyor. Ha, iyi. Halasının boynuna geçmiş baksana. Kızım halası küçülüyor, büyüyor.
Evet, Şenel Başkan'ın sesi geliyor. Evet. Bu piknikler kolay olmuyor. Birlik ve beraberlik içinde oluyor. Evet, başkana da yardımcı olmaları lazım. Evet, Şenel Başkanım, günaydın, hoş bulduk.
Hoş geldin. Günaydın kardeş.
Bayağı bir yürüdüm. <laughs>
Nereden? Kapıdan doğru mu yürüdün?
Ee, şeyden geldim. Gazi'nin o karakolun oradan doğru.
E ben sana taksi tut, ben vereceğim parasını dedim.
Yok, gerek yok.
Abi ne haber?
Hoş. Ahmet Bey bizim kam kameramız, sen fotoğrafçımız bugün.
Biz, biz o masaya inelim yine.
Evet.
Efendim?
Evet, Dünya Turizm Merkezi burada. <laughs> Seni bir tanıyalım bakalım, şöyle bir alalım.
Abi
Ben tanıyorum da.
Ben Darıcabaşı köyünden Temel Biçer,
bugün vallahi şuranın aşağıda hep çamur oldu.
Evet.
e, Alioğlu.
Her şeyi yaptık dinle, her şeyi yaptık.
İstanbul'da turizm işi yapıyorum.
Bir yüz metre
Evet.
Gemi kaptanıyım.
e, hortum almak aklımıza gelmedi.
Evet.
Pikniğe geldik köyümüzün.
Bu arada dünyayı tur yapıyor.
Doğrudur.
Evet.
Burada var çeşme, her taraf çeşme.
yüz yetmiş dokuz ülkeye tur yaptım yani.
Maşallah, maşallah. Evet arkadaşlar, e, birazdan hazırlıklarımız da sürecek.
Kim aldı?
E, Darıcabaşı piknik alanındayız şu anda.
O Mert geldi mi sen ya?
Evet. Diyeceğin bir şey var mı başkan?
Ee, herkese şimdiden iyi eğlenceler diyorum. Ee, erken gelenleri de hoş geldi, sefalar getirdi diyorum.
Evet.
Hepsinden Allah razı olsun. Güzel bir gün geçeceğine e, temenni ediyorum. Hava güzel, insanlar güzel olacak, coşkulu olacak. Ümidim o.
Başkanım akşamdan kaldın galiba.
Akşam saat on bire kadar buradaydık. Gittim, saat beşte kalktım, altıda yine buraya geldim.
Oo maşallah. Bayağı hızlısın başkanım. Keşkekler yapıldı herhalde.
Abi mecbur, ne yapalım?
<laughs>
İnsanlarımızı bu yola girdiysek mağdur etmemek için gayret sarf etmek zorundayız.
Evet. Oldu. Size kolay gelsin.
Sana da teşekkür ederim. Sağ olasın.
Güzel bir gün olacak inşallah. Evet arkadaşlar, e, videolarımız, çekimlerimiz devam edecek. Sahne hazırlıkları devam ediyor. Hemen şurada sahne yapılmış. Evet. Oldu. Görüşmek üzere.